Evet değerli spor severler, dört Şubat iki bin yirmi dört günlerden pazar. Hürriyet'te adalet sahasındayız. Bugün altıncı grupta Tirilyespor'un şampiyonluğu sonrasında alt taraftaki takımların kıyasıya mücadelesi Altınşehir, Kumlukalan, Altınok, Çamlıca, Çotanak gibi takımların önemli müsabakalara imza atan Yunus. En geride Musa. Musa'dan takım arkadaşı Yiğit. Orta alanda Fırat. iki altı numara yan yanaydı. Berk öne doğru çıktı. En sağ kanatta şimdi Umut Kaya. Umut Kaya topu alıyor Özgür Sun'dan. Orta şut karışımı kafayla sektirdi Ahmet. Seken top şut. Az farkla dışarıda. Musa Özdemir. Değerli spor severler sahasında dört Şubat iki bin yirmi dört Pazar günü müthiş bir maç.
Hürriyet Adalet
Şampiyonluk düğümü altıncı grupta. Erdem ve Kaan topa yakındı. İki takım da çok genç sporculardan oluşuyor. Sağ kanattan Batu. Batu korner. Son temas Altınokspor'un diyor değerli spor severler. Arka direğe orta şut karışımı. Kaleciye sekti top bir anda çizgi üstünde. Müsabakanın en... Kaan topla gidiyor. Yanında Yunus. Erdem, yapılan hareket faul. Berkay Gümüşsoy düdüğünü çalıyor, serbest atış. Kaleyi sağ çaprazdan gören bir nokta. Yaklaşık yirmi sekiz metre düdük çaldı.
Serbest mesafe var kaleye.
Kaan'ın ortası, kafa vuruşu, ters kafa. Out diyor son temas. İçerisindeyiz, kaleciyle karşı karşıya şut ve gol. İçerisindeyiz, kaleciyle karşı karşıya şut ve gol. Yükleniyor Berkay Karakurt. Onun yanında Musa. Ortasını yaptı Berkay. Tehlikeli bir top. Kaleci çıktı, zor top. Seken top, atak devam ediyor ve penaltı. Tecrübeli isim Erdem Vatansever. Düdük çaldı ve top bir köşeye, kaleci bir köşeye, bir bir oluyor. Arda arda goller. Fırsat bulunca golleri de sizlere vereceğiz değerli spor severler. Top bir köşeye, kaleci bir köşeye, bir bir oluyor. Arda arda goller. Fırsat bulunca golleri de sizlere vereceğiz değerli spor severler. İkinci bölgede çoğaldı Altınşehir. Sağ kanatta Batu. En sağ kanatta Umut Kaya. Verkaç başarılı, araya girdi. Kaydı. Kayınca topu kaptırıyor. Hatalı pas. Fırat. Kaptan Fırat'ın şutu. Gelişi güzel bir vuruş. Out.
Derin bir top. Bir kez daha Yasin Şen. Kaleci avantajlı. Çekti ve penaltıyı aldı. Çekti ve penaltıyı aldı. Yasin Şen araya ayağını sokuyor ve haklı bir penaltıyı alıyor. Kalecinin zaman penaltıda topun başında düdük çaldı. Ve gole imza atıyor, iki sıfır. Dakika gözünden kaçmadı. Tebrik ediyoruz müsabaka hakemini. Yerinde kararlar. Orta alana çevrilen top. Batu şut az farklı dışarıda. Çalışılmış bir pozisyon. Mertcan'ın uzaklaştırma çabası Abdullah. O da güzel uzaklaştıramadı. Şimdi Musa Özdemir güzel bir vücut çalımı içeri kat etti. Orta alanda Ayhan Cihan yerde kaldı, faul. Gol perdesini aralayan Yasin Şen takımını bir sıfır öne geçirmişti. iki bir şu anda önde. Ara pası güzel. Ayhan Cihan birebir de etkili, Berkay'dan geçiyor. Derin pas Batu Boğa. Ters vuruş. Burada güzel şıkla bir vuruş. Sol ayağının dışıyla yakın doksanı. Evet, Berkay Gümüşsoy düdük tonlamalarıyla, verdiği vermediği kararlarla tüm spor kamuoyunun takdirini kazanıyor bu dakikaya kadar ve yapılan hareket faul. Yerde kalan bir kez daha Ayhan Cihan. Erdem'in müdahalesi yeterli değil. Kaptan Erdem tecrübesiyle sahada hatalı pas hataya zorladı orada Mertcan Atakan. Bir kez daha topla buluşuyor. Sol kanatta şimdi Yuşa Karagül. Umut Kaya yerde kaldı. Faul. İkinci bölgede belki de bir kez daha yükleniyor. Sol kanatta şimdi topla buluştu Yunus. Orta şut karışımı az farklı dışarıda. Orta şut ek süre ilave edebilir. Sağ kanatta şimdi Batu. Umut. En sağda yaklaşan Yasin. Verkaç düşüncesi. Derin top. Araya giren Musa. Ve korner. Out. Şutu kaleye tutmadı. Birinci kümede süper amatörlük vizesi için çok önemli bir karşılaşma. ALTINOKSPOR kalesinde büyük tehlike. Yasin'in pası, kaleci başarılı.
Batu Doğa bu sefer Bilal Birol Şayuk'u geçemedi ve süre işareti gelmedi. Altınokspor Kaan. Şimdi yüklendi Kaan Şengül. Onun yanında Musa var, karşıladı. Arka kademede gitti. Araya gitti Erdem. Bu pozisyon nasıl kaçar? Yunus Emre Yaşar. Erdem'e de bırakmadı. Kendisi vurdu. Taktiği için çok belli olmuyor. Orta alanda bir kez daha Berkaç. Berat Gümüşsoy pozisyon arasında kaldı. Şimdi en geride Müslüm. Abdullah Doğan ve kalecilerine kadar döndü. Birol Şayuk. Baskı var Altınşehir'de. Topla mücadele, yapılan hareket faul. Evet, Altınordu Bursaspor karşılaşmasında da Altınordu'nun bir sıfır önde götürdüğünü duyuyoruz. Şimdi Kaptan Erdem şut! Harika bir vuruş. Muhteşem bir vuruş. Direkte patladı. Çataldan diyor. Şimdi Kaptan Erdem şut! Harika bir oyunu başlattı. Bir kez daha devam ediyor oyun. Kaptan Fırat Gökçe. Hatalı pas. Daha doğrusu top kaybı. Şut! Müthiş pozisyon, kaleci son anda çıkarıyor. dokuz numaralı sporcu Yunus Emre Yaşar, on numara Erdem Vatansever askerleri izlemiş, gülücüğü kondurmuş Bengü Su Özal. Ah be demiş, demek ki canlı yayını takip ediyor. Direğe patlayan topu keşke gol olsaydı nidalarıyla hayıflanmış. Burada beş numara numara on numarayı çağırıyor, beş numarayı çağırıyor. Müslüm Mevlüt ve Batu Doğaçlı musabaka hakemi Berkay Gümüşsoy'un yanında. Evet, sarı kart uyarısı, kart uyarısı gösterdi. Beden diliyle dikkatli olun anlamında. Noktasına çok yakın. on sekizin ikisinin ortasında serbest atış yapılan hareket. Kaan ortasını yaptı, defansa takıldı. Berk Ömeroğlu, Kaptan Erdem birebir de etkili. Şimdi aldı ara pası Kaan, offside. Offside bayrağı kalkıyor. Bölgesel Amatör Lig'de de bugün ikinci devre başladı değerli spor severler. Hatalı bir pas. Şut ve gol! Kalecinin büyük hatası. Umut Kaya affetmiyor. Birol Şayuk. Nasıl? En sağ kanatta Umut Kaya. Avantaja bıraktı. Müthiş bir avantaj oynatıyor Berkay Gümüşsoy. Harika bir avantaj.
Ve tabela bir kez daha değişti. Bir kez daha şimdi Yasin Şen. Sağ tarafta Umut Kaya. Yasin Şen orta alana döndü. Orta alanda uzaktan şut. Özgür Şun. Az farkla dışarıda. Kulübü de değerli spor severler. Heyecan dorukta. Birinci kümede önemli maçlar. Müslüm tutmaya çalıştı, tutamadı. Hızlı hücum. Sol kanatta yükleniyor Musa Özdemir. Ortası gol getirebilir. Kendisi gitti. Kaleci çarpan top. Durdu pozisyonda kart gelecek mi Müslüm'e? Bakın pazı bandı da tecrübeli isim Müslüm Mevlüt'te. Evet, belki de jübile maçı bu bir daha oynamayacak. Tebrik ediyoruz Erdem Vatansever'i. Şimdi orta geldi. Yükselen top ters kafa. Defanstan çıkarıldı. Orada kafayı vuran eliyle müdahale. Orada Kaan Şengül sarı kart. Kaan Şengül sarı kart. Dakikalarımız ikinci yarının on dokuzuncu dakikası. Yani zaman kaybı. En arkadaş şimdi on numara Batu Doğa Yasin Şen'le paslaştı. Bir kez daha küçük üçgenler kaptan. Bir kez daha kaptan. Uzaktan şut. Az farkla dışarıda. Müthiş bir pozisyon. Kaptan alkışlıyor taraftar. Yusuf Ak. Kaptanın pası bandında bir hata daha var. Yasin Şen. Şimdi Caner. Yasin. Bir kez daha şut mesafesinde ara pas. Batu araya girdi. Harika bir vuruş ayak içi. Müthiş bir kurtarış. Birol Şayuk'tan. Adresi hatalı pas. Yasin topu söktü aldı. Musa Özdemir kaptan ellerini kullanınca faul. Tehlikeli bir nokta, kale cepheden görüyor. Şimdi istatistik vererek mesafeyi ölçtük sizlere. yirmi yedi metreden üç kişilik bir baraj. Topun başında on numara Batu Doğa. Yine sol ayak, ancak bu, bu sefer bir kale daha olsa gol olmayacak bir pozisyon. Altınşehir'in minik yetenekleri oynamaması lazım. Pasif offside devam ediyor. Güzel bir atak. Şimdi Yasin Şen kaleciyle karşı karşıya, bir çalım daha düşündü, olmadı. Bu hareket olmadı Yasin Şen. Bu çalımı da atsaydı Altınşehir bir kez daha Berk. Uzaktan şut, seken top. Az farkla dışarıda, oyuna yeni dahil olmuştu Doğukan. Doğukan Sipahi bu pozisyon günlerdeki yerini almış, maçı izliyor ve Çırpa Mahalle Muhtarı Nevşin Kılıç Aslan evet bizlere selamlarını iletmiş. Tüm spor severlere selamlarını iletiyor. Kameraman arkadaşımdan rica etsem gösterebilir mi, ekranlara getirebilir mi muhtar adaylarımızı? Evet, bayanların her yerde olduğunu görmek çok güzel. Hey.
Derin bir top Yasin. Yasin Şen. Abdullah Doğan. Korakor bir mücadele. Abdullah bırakmadı bu pozisyonda. seksen altı seksen yedinci dakika. Son dört dakika normal bitimde uzatma olacak mı bilmiyoruz. Kendi çabalarıyla gitme çabasında Ciğerhun yatarak müdahale Furkan Çetin. Derin pas, Ciğerhun topla buluşamadı. Kaptan Altın derin bir pas geçmedi. Kademede Barış. Barış Dinsever yerinde müdahalesiyle kontratağa çıkıyor takımı, yapılan hareket faul. Özür diliyor on bir numara. Centilmence Yuşa Karagöl faul sonrası sarı kartla bizleri izleyen dinleyen siz değerli spor severlerimize sevgi saygı borç biliyor. Bir sonraki canlı yayınlarımızda inşallah en kısa sürede buluşmak dileğiyle. Arka tarafta Abdullah offside bozdu ve Yasin! Yasin Şen hat-trick yapıyor. Yasin Şen'in hat-trick yaptığı offside bozdu ve Yasin! Evet, Yasin. Hep beraber onlarla sevinin, ondan sonra röportaj alacağız. Evet, Altınşehir Süper Amatör Lig'de değerli spor severler. Ben şimdi evet. Tebrikler gençler, tebrikler hocam. Gelin böyle. Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Öncelikle hocam. Evet Yasin. Evet, maçta hat-trick yaptı. Buyurun böyle gençler. Evet, şu anda canlı yayındayız Yasin. Attığın gollerle
Süper Lig'de görmek istiyorum.
Tamam. Evet, oradayız. Altınşehir taraftarı da buluşuyor. Altınşehir Süper Amatör Küme vizesi almış olacak Tirilyespor'un ardından. Şimdi yükleniyor Yasin, birebir de etkili. on üçüncü dakika içerisindeyiz. Kaleciyle karşı karşıya şut ve gol! Yasin Şen. Altınşehir'i bir sıfır öne geçiren gole imza atıyor. Yasin Şen dokuz numara. on dördüncü dakikada bir sıfır öne geçiriyor takımını. Rahat bir nefes aldırıyor değerli sporcular. Girmemesini istedi. Düdük çaldı. Ve top bir köşeye. Kaleci bir köşeye. bir bir oluyor. Arda arda goller. Fırsat bulunca golleri de sizlere vereceğiz değerli spor severler.
Derin bir top. Bir kez daha Yasin Şen. Kaleci avantajlı. Çekti ve penaltıyı aldı. Yasin Şen araya ayağını sokuyor ve haklı bir penaltıyı alıyor. Kalecinin zamanlama hatası nedeniyle. İki penaltı da çok yerli ve doğru bir karar değerli spor severler. Kutluyorum bu kararlarından dolayı Berkay Gümüşsoy'u. İki kalecinin de anlık hataları penaltıya maruz bırakıyor sporculara. Ve beyaz noktayı bir kez daha gösteriyor Berkay Gümüşsoy. Bu dakikaya kadar başarılı bir performans hakem üçlüsünden gördüğümüz kadarıyla ve kaleci Birol Şayuk'un hatası, araya giren Yasin Şen, ilk penaltıda Erdem Vatansever'in araya girmesi gibi topa dürtünce dokununca hareket direkt sporcuya oldu ve penaltı. Bir bir eşit devam ederken yirmi üçüncü dakikadayız. Topun başında Yasin Şen kendinin ikinci takımının da ikinci golüne çok yakın. Penaltıda topun başında düdük çaldı. Ve gole imza atıyor iki sıfır. Dakika. Evet, Altınordu Bursaspor karşılaşmasında da Altınordu'nun bir sıfır önde götürdüğünü duyuyoruz. Şimdi Kaptan Erdem şut! Harika bir vuruş, muhteşem bir vuruş. Direkte patladı. Çataldan. Bölgesel Amatör Lig'de de bugün ikinci devre başladı değerli spor severler. Hatalı bir pas. Şut ve gol! Kalecinin büyük hatası. Umut Kaya affetmiyor. Birol Şayuk. Nasıl bizleri izleyen dinleyen siz değerli spor severlerimize sevgi saygı borç biliyor. Bir sonraki canlı yayınlarımıza inşallah en kısa sürede buluşmak dileğiyle. Arka tarafta Abdullah offside bozdu ve Yasin! Yasin Şen hat-trick yapıyor. Yasin Şen'in hat-trick yaptığı.
Süper Lig'de görmek istiyorum.
Evet, oradayız. Altınşehir taraftarı da buluşuyor.